Bu kız benim evime giremez.
Burası benim evim amca.
Yanlış bir şey söylemedim. Ev onun.
İşte böyle Agah. Bundan sonra böyle.
Bu mu gerçekten istediğin? Kendine layık gördüğün bu muydu?
Bundan böyle ben ne dersem o var.
O ahlaksız torunun yeğenime, oğluma tek bir terbiyesizliğini göreyim. Yakarım bu köşkü.
Nedim Bey köşkü, şirketi ve tüm mal varlığını sizden geri istiyor.
Biz bebeğimiz doğuncaya kadar evden taşınmayı düşünmüyoruz. Peki siz taşınmayı düşünüyor musunuz?
Nedim eskiden vicdanımla oynayan bir kurbandı. Şimdi benimle oynayan bir savaşçı. Ne istiyorsa olacak. Savaşsa savaş.